Evet arkadaşlar, şu an ağaç ev yapıyoruz. Video dışında bayağı bir hazırlandım ben. Hani yapacağım şuraya şu olacak diye falan filan. Şimdi bunu böyle dizayn edeceğiz işte. Yani mesela ilk önce yatağa ne yapabiliriz? Şuraları boş bıraktım bilerek, mesela şuraya iki tane varil atacağım. Hatta sayısı bile belli. Daha önceden bir baktım hani bunları nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz falan filan diye. Şu yatağı öncelikle bence şöyle atsak. Şu iki yeri sandık atarız. Şöyle yapalım biz. Böyle yok ya, yok yok. Şöyle. Benim sandıklarım. Böyle. Onun dışında şurası pencere, ışık girecek. Gerçi pencere falan değil. Ben burada ok atabiliyor mu? Tamam, bu benim işimi görür. Buradan geçeceğim. Canım sıkıldı. Altta SVCF'nin base var. Böyle atıyorsun. Hatta tavuklar da var. Tavuklarını gelmez <laughs> inşallah. Oyuna gelecek ve tavuklarım nerede diyecek. Ama olsun. Bir şey olmaz. Envanter atmadık. Envanterimizi atalım. Şimdi nereye biz atabiliriz envanteri var? Yok. Buraya olmaz. Görüntüsünü bozar. Hatta onu da yanlış attım ben. Ya. Sıkılmaya başlıyorum. Heh, tamam. Şimdi şunu kır. Şöyle düzelt. Tamam. Sonra gel. Şunu kır. Geç. Şunu buraya bırak. Sonra al meşaleyi. Nereye atabiliriz? İki tane olsaydı keşke. Şuraya at. Etraf aydınlandı ya. Bir kendine geldi etraf. Sonra ne alaka bilmiyorum ama şu sarmaşıklar böyle. Yağmur başladı ya, en sinir olduğum şey. Ya da şunları bir kır. Tamam, bu öyle. Güzel ve tatlı bence. Şuradan zaten ok atabiliyoruz. Başka neler yapabiliriz? Yani buraya daha neler ekleyebiliriz? Bence eklenecek pek bir şey yok zaten. Zaten. Yani bizim orada başka bir base'imiz var. Bu ikinci base. Ama belki şöyle bir şey yapabilirim. Evet, başarılı. MLG çalışmaları başarılı.
Bu arada burası pazar yani, bildiğin pazar. Şu benim tezgah, bu benim tezgah. Bu SVCF'nin, bu da derdi tezgah da bu boş, daha yerleşmedi ama SVC buraya bayağı bir yerleşti yani. Ben de zaten bayağı görüyorsunuz yerleştik buralara. Bu da benim. Yeni yaptım hatta bunu. Gerçi pek yeni olmadı ama. Vay. Biraz hastayım bu arada. Tarlalarımızda bir ara bir biçmek lazım ama şimdi tabii ki bu başka bir videonun konusu. Bizim asıl şu anki amacımız ne? Böyle bir şuraya tutunmak içimden geçiyor da neyse. Bizim şu anki amacımız asıl orayı böyle güzel bir dizayn etmek falan filan. İki tane bana zırhçı şey lazım. Taşı pişirerek mi yapıyorduk onu? Şeyde vardır bence ya. Bizim şu ocağımızda. Ocaklar şurada. Evet, hatta fazla fazla varmış. Şunları al. İki tane şey lazım bana. Ne derler adına? Zırhçı, evet. Şunlardan gerekiyor, evet, aydınlandım. At şunu da, şunu da at. Tamam, bize onlardan iki tane gerekiyordu zaten. Gerekenleri aldık. Başka bir envanterdeki çöpleri bırakıp oraya bir zırh takımı da almak gerekiyor. Evet, şimdi biz zırh arıyoruz. Bana zırha ihtiyacım var. Evet, şimdi burada zırhlar var ama full set gerek bana. Burada göğüslük dışı. Kendi dükkanımdan da götürmek istemiyorum onları. Bakın mesela şuradan. Aha, zincir göğüslük. Zincir şey de vardı bende. Bunlarda şu an bir düzen yok bizim diğer. Başka bir yerde de. Şurada kalemiz var bizim. Gerçi kale değil de ev. Şu gösterdiğim yerde. Hatta şu haritayı hala yenilemedim. Şurada dokunuşu bitti bak. Şurada ev. Nerede? Şu köprünün sonu işte. Oraya şimdi götüremeyeceğim. Evet. Bize şu an hala zırh gerekiyor. Tamam. Tamam, biz hallettik bunları. Bak. Kask. Pantolon. Gözlük. Bot. Gözlük. Pantolon. Bot ve kask lazım şu an bize. Bot ve kask. Tamamdır. Hadi gidelim.
Bunları oraya attıktan sonra zaten işimiz bitiyor bizim. Onun dışında mesela şu an neler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani reklam yapabiliriz. Evet. Reklam dediğimiz şu, ben bu yapıyı, garip yapıyı yaptığım videoyu hemen sağ üst köşeden, sol üst köşeden falan filan izleyebilirsiniz. İzlemeyi unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Evet, reklamımızı yaptık. Ve gece olmuş, evet, onun da farkındayım. Bu arada bir saniye, güzel olmuş mu diye. Gözümün önünde blok mu silindi az önce? Sinirlerimi bozan şeylerden birisi. Neyse, odun bloğu. Bu arada çok da çirkin durmamış aslında. Ben daha çirkin duracağını düşünüyordum. Şöyle bir gidip belki bir iki doğal gözükmesini istiyorsan şöyle bir şey vardır. Doğal gözükmesini istiyorsan her şeyi rastgele yap. Emin olun daha daha doğal gözükecek. Al şunu. Evet, bence şu an daha da doğal gözüküyordur. Şu kısım. Bu kısım neden böyle boş? Ben bunu dolduruyorum. Burası tekrar şey oluyor. Şunları biz hemen bir zırhları atalım. Ne? Evet, şunları atacağız tabii. Evet, bu şekilde bunlar sadece süs amaçlı zaten. Şurayı da doldururuz. Yani bence yeterince güzel bak. Yatağımız var. Uyuyabiliyoruz. Ne bileyim, sandık varil falan filan var. Hatta o sandık ve şuradaki varilimize şöyle 60 oku atalım. Şunları da atalım. Şunu da atalım, lazım olur belki. Bu da lazım olur. İşte tüm çöplerimizi oraya attıktan sonra başka neler yapabilirdik diye düşünüyorum. Bu arada benim o eklediğim berbat dokunuşlarım yeterince güzel olmuştur umarım. Evet. Eskisinden daha doğal ve daha çirkin durduğu kesin. Şimdi bizim videoyu kapatmamız lazım. Ama videoyu kapatmayacağız tabii ki de. Şuradaki balığı vurabileceğim mi? Evet, vurdum. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Evet, videomuz bitmeden önce videoyu şurada bitireceğiz. Birkaç hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Yani bu bizim sunucumuz. Yani kendi sunucum daha doğrusu, bizim dediğim arkadaşlarım falan var. Kendi kanalımın sunucusu SVCF değer falan var. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Şu an tekim. Yani siz de gelirsiniz. Siz de oynarsınız falan filan. Benim bu arada hala elmas kaska <laughs> ihtiyacım var. Kırılmıştı benim elmas kask. Bu kostümü gerçekten hiç sevmiyorum. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya neden beni göremiyorsunuz? Ha tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.